Aslında benim istediğime yakın bir takımı Marsilya oynadığımız hazırlık karşılaşmasında
One minute.
Un minuto é impossível. Benim istediğime yakın bir takımı Marsilya ile oynadığımız hazırlık karşılaşmasında gördük. O maçta agresif görüntümüzü ortaya koyduk. Baskılı bir oyun oynadık. Aynı zamanda top bizdeyken de son derece agresiftik. O maç benim takımımdan istediğim görüntüye en yakın maçtı. Tekrar söylemek istiyorum. Kesinlikle daha çok yol almamız lazım bizim. Kesinlikle oyun ritmini yönetmek için, oyunu kontrolümüz altına almak için, hızlı çıkmamız gerektiğinde hızlı çıkmak, topu kontrol etmemiz gerektiğinde topu kontrol etmek için hala zamana ihtiyacımız var. Evet, bunu hala istediğimiz gibi başaramıyoruz. Bu nedenle de oyun zaten kontrolsüz gözüküyor maç içerisinde bazı anlarda. Şu anda bu takımın hala zamana ihtiyacı var. Bu takım kendini geliştirecek. Bu takım baskı anlarında dengeli olmayı öğrenecek. Topu kaybettiğinde ne kadar agresif olması gerektiğini, nasıl bir tepki vermesi gerektiğini öğrenecek. Ben sadece işe inanırım. Kısa bir sezon öncesi dönemi geçirdik ve bu kısa sezon öncesi döneminde hızlı bir şekilde Shakhtar karşılaşmasına hazırlanmak zorundaydık. Daha az antrenman yapıp daha fazla sayıda maç oynamayı tercih ettik biz ki maç ritmimizi arttıralım. Oyuncuların birbirine uyumunu bu şekilde arttıralım. Maç oynama alışkanlığını kazanalım. Bu yüzden antrenman ritmimiz birazcık geride kaldı maç ritmimize göre. Shakhtar maçı sonrası bir haftalık bir çalışma sürecimiz oldu. Ama bu bir haftalık süre sadece bir haftaydı ve 7 günden oluşan kısa bir süreydi. Farklı dilleri konuşan, farklı ülkelerden gelen ve iletişimini hala tam olarak sağlayamamış bir takımız. Ve farklı dilleri konuşan bu oyuncularla bazen benim bile iletişimim zor oluyor diyebilirim. Hala net bir şekilde iletişimi takım içerisinde bazı Türk oyuncularla ve bazı oyuncularla, bazı diğer oyuncularla sağlayabilmiş değilim. Daha sonrasında da lig başladı bizim için kısa bir sürede ve aynı zamanda iki lig maçı arasında da Avrupa Ligi maçı oynamak mecburiyetinde kaldık. O nedenle dediğim gibi hala istediğimiz seviyeye ulaşamadık ama tekrar etmek istiyorum. Ben sadece işe inanırım. Ben sihire inanmam. 3 tane, 4 tane, 5 tane kaliteli oyuncu getirdiniz diye pazar akşamı sahaya çıkacaksınız bu oyuncularla ve harika bir oyun ortaya koyacaksınız diye bir şey yok. Dinamiğinizi oluşturmak zorundasınız. Kaliteyle bilinçli bir şekilde takım olmayı öğrenmek zorundasınız. Hala biz kolektif oyunu, takım oyununu kaliteyle birleştiremedik şu ana kadar ama çalışmamız gerekiyor. Zamana ihtiyacımız var dediğim gibi. Ofansif dinamiğimizi arttırmak mecburiyetindeyiz. Topu kaybettiğimiz anda agresif ve dengeli olmak zorundayız. Çalışmamız lazım. Herkesin düşündüğü gibi A oyuncusunu, B oyuncusunu, C oyuncusunu, D oyuncusunu getirdik. Evet, bu oyuncular geldi. Hadi harika bir takım olduk diye bir şey yok. Bu takımın zamanla birbirini tanıması gerekiyor ve kesinlikle bu takım çok güçlü bir takım olacak. Bu takımın takım olma duygusunu biz kazandıracağız.
Fenerbahçe böyle oyuncular getirdi ve ikinci haftada hemen 5-0 kazanacak, 6-0 kazanacak, herkesi ezecek ve ligin ikinci haftasında şampiyonluğunu ilan edecek diye düşünüyorsanız bu imkansız. Benden sihir istemeyin, ben bir sihirbaz değilim, ben antrenörüm. Sihir, sihirbazların işidir, illüzyonistlerin işidir, benim işim değil. Biz çalışarak bu yeni takımın birbirini tanımasını sağlamaya gayret göstereceğiz. İkinci haftada bizden şampiyonluk beklemeyin çünkü dünyada hiçbir takım ikinci haftada şampiyon olmaz. Bunu biz Portekiz'de de bu şekilde söyleriz. Bunu kesinlikle kafanızdan çıkarın. İkinci haftada şampiyon olunmaz. Biz çalışmak mecburiyetindeyiz. Ben biliyorum neler yapabileceğimizi. Oyuncularım biliyor kendi kalitelerini. İkinci haftada Fenerbahçe inanılmaz ofansif oynayacak, harika bir görüntü ortaya koyacak diyen gazeteciler de kusura bakmayın ama tecrübesizdir. Tecrübeli bir gazeteci, işini iyi bilen bir gazeteci bunu beklemez bir takımdan. İkinci haftada böyle söylemez. Bireysel kalitelerimizin bilincindeyiz. Evet, kalitesi yüksek bir takımız ama henüz takım olmadık. Dinamiğimizi arttıracağız. Bize zaman lazım. Şu anda ihtiyacımız olan ama tek şey, biz burada zaten bunu konuşmak için bulunuyoruz. Avrupa Ligi gruplarına kalmak. Biz şu anda Avrupa Ligi gruplarına kalmak istiyoruz sadece. Daha sonra lige de bakacağız. Ligdeki durumumuzu da hafta hafta değerlendireceğiz. Bekleyin, görün bu takımın neler yapacağını.
Bem traduzido, hein?
İyi tercüme.
Tamam.